Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz madene doğru giriyoruz.
Aynen, madende şu an elmas arıyoruz.
Arkadaşlar bu konum on iki, ortadaki yirmi üç olan on iki olunca orada elmas olması lazım. Yani biraz etraflara doğru kazınca elmas çıkıyor. Burayı kazmayla mı kırıyorduk? Tamam.
Tamam.
Meşale koyalım. on ikiye geldik. Aa, redstone.
Ben beşe kadar indim oğlum.
Niye beşe iniyorsun? Çık yukarı. Redstone buldum. Ya redstone'lar toplamıyorum Mevlüt abi.
Tamam.
Gerek yok sana, bir bok yemiyoruz. Tam şimdi sağa sola kazalım gel. Bu niye bu kadar geç kırılıyor? Yanıma gelin.
Geldim.
Sen meşale koy da. Sen benim arkamdan takip ederken beni. Sen meşale koy.
Açıyorum ben de ortaya buluşalım. Ha, buldum ben.
Mevlüt abi meşale koy.
Oğlum dur, açıyorum zaten. Meşale var.
Üf, beni arkamdan sen takip et.
Al.
Tamam. Sen beni arkamdan gel.
Oğlum ben de ayrı yerlere gitmem lazım. Seni takip edemem ben. İkimiz aynı yerde olmayalım.
O zaman videonun ne anlamı kaldı? Ben gidip tek çekerim o zaman.
Aa, demir buldum.
Aa, ben de lav buldum.
<gasps> Lav ben de buldum oğlum, altındaymış. Of.
Kesin sen, kesin ben de senin altındayım.
Aynen.
Şurada mısın ki?
Ya ismin gözüküyor bak, ben kazayım burayı.
Bilmiyorum.
Ananı kaz.
Baltam da kayboldu.
Kazma kazma.
Kazma. Mevlüt abi buradan geçsem ben karşıya. Sen benim arkamdan gel işte. Elmas buluruz belki.
Ben de aynı yerdeyim oğlum zaten. Arkandayım hemen.
E gel işte kazalım burayı beraber.
Aa, demir bir sürü buldum lan ben.
Zaten her şey ortak arkadaşlar. Değil mi?
Aa, la bir daha buldum ben.
Değil mi Mevlüt abi?
Ya öyle zaten anla.
Ana! Bu ya bayağı devam ediyor.
E, eder tabii. Benim burada lav var.
Taşlar falan.
Onu bir kapatayım.
Sen de yanıma gelseydin. Şu kazma da yetmeyecek herhalde ya. Önüme benim de kömür çıktı herhalde. Aha senin de ismin gözüküyor. Of. Abi elmas yok ya. Aha balta da kırıldı. Balta deyip duruyormuşsun. Şeydi kazma. Of.
Aha redstone buldum.
Kazma yetmiyor.
Lav buldum.
Ya redstone zaten boş ver. Bir boka yaramıyor.
E, senin içine oğlum. Redstone'un arkasında var bir şeyler. Arkadaşlar dün de benim kanala çektik. Bana da abone olun. İsmim Mevlüt Yörükuslu. Bana da abone olun. O kömür de var lan burada.
Selamünaleyküm. Oha bura, buraya ben yol yapayım mı?
Benim bir... Yok ya, yapmana gerek.
Ben karşısına geçerim belki bir şey orada. Ben yaşlı amcaya döndüm ya. Kürekle kırıyorsun değil mi?
Yok ya, hepsini aynı şekilde.
Oğlum bu flintler şeyler de bitmiyor ha.
Neyler?
Flint şeyleri bitmiyor olaylar.
Hmm. Of, hadi artık ya. Stava iki ne yapıyorsun Stava?
O biraz da.
Öf, şuraya da kum koymuşlar ya. Anla. Üstten düşüp duruyor salak salak.
Öyle olduğu zaman şeyi ışığı koy altına, ışığa direkt düşer.
Tamam.
Uğraşma. O demir buldum lan.
İyi.
<gasps> Lav var burada.
Hani sen neredesin? Konum kaç? Ha geldim. Arkandayım. Bir dursana. Niye vuruyorsun?
Dur.
Mevlüt abi vurma.
Çık çık.
Ya ne ya? Niye kapatmaya uğraşıp duruyorsun? Gideceğim ben buradan.
Yol yapıyorum.
Ya sıçayım ya falan. İyi, iyi ki bir video çekiyoruz yani çıkmayacak. Değil mi? Hani güya video çekmeyiz de çıkar ya.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Size çıkabilir belki. Aa kömür de varmış Mevlüt abi burada. Şuna bak.
Hmm.
Sen benim arkamda mısın? Ha.
Oha, buradaki lav devam ediyor. Yol yapmaktan da sıkıldım ya. Sen ne yapıyorsun ya, bir şey buldun?
Hı. Yukarı gidiyorum, malzemem bitti.
Allah, yanıyordum. Of, ben de geldim o senin lavlı yerde. Bir diğer lav çıktı yine. Küçük. Bir diha.
Çaldım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapı çalmıştı da ona gittiydim açmaya. Mevlüt abi.
Heh.
Sen istiyorsan yanıma gel. Belki elmas çıkar, bak buralar lavlı. Ben kırayım.
Yok. Sen bul işte, orta az zaten. Ben dışarıyı düzenliyorum.
Dışarıya yükseltiyorum.
Hı.
Bir de ben elmas bulamazsam da çıkacağım, ev falan yaparız değil mi?
Hı.
Hı. <clears throat> Arkadaşlar çıkmıyor ya, çıkmıyor, elmas çıkmıyor. Ama evet abi çıkmıyor, ben dönüyorum geri ya.
Bence biraz daha ara. Yakınlarda vardır.
Ya başka yerden arayacağım ben.
Gitmiyor sen de zaten.
Ne?
Öl, ölsen gitmiyor zaten eşya.
Ha geri ölüvereyim bence ya.
Öleceksin.
Başka bir yerden mi gitsek? Bu çocuğu. Ne yapayım ben? Ya evimi düzelttin. Ha güzelmiş.
Şöyle bir de kapı yapalım ya.
Ben yapacağım, bekle.
Tamam şunu kapatalım. Şöyle ben onun önünü şöyle yapayım da öylesi. Şöyle olsun.
İki kapı yapmayalım mı?
Ne yok ya ama iki kapıyı ben açmayayım. Oha! Demirden yapmışsın.
Hı.
Tamam da sen nasıl buldun o kadar değil mi?
Odunum var ya.
Ne?
Odunum.
Tamam da.
Flint bile yaptım. Çakmak.
Oh ya ben de bir ısıtayım şunları. Kenara koyayım. Sonra şöyle. Demir de sekiz tane var. Ben kendime bir balta bir kazma yapacağım.
İyi. Tamam.
Dursana. Benim aklımda bir şey var. Şuraya. Bir şurada.
Allah.
Tamam. Devam edelim. Nasıl işte. Şöyle evin önüne biraz da yağmur yapalım da şöyle koyalım. Şöyle. Sen ne yapıyorsun? Ha, şöyle kapatma burayı. Dursun böyle, ne olacak da iyi böyle. Tamam çık.
Yok ya.
Ne?
Kenarları kapatıyorum ben.
E tamam dursun böyle iyi.
Bağlantılı olduğunu gösteriyorum, anladın mı? Şurası sadece bizim olsun da komple şura şey su.
Hı hı.
Bak.
Of ne yapsam ya. Demir ısınmış. Ocak sönmüş. Sekiz tane olmuş. Demirde. Aha! Bak olmuş mu?
Hı.
Bak bir kazma iki, iki tane demire de kılıç yapılıyormuşsun. Ne yapıyorsun? Ben demirlerimi koyayım da. Şunu, şunu koyalım bir. Bant. Tamam. Aklımda bir şey yok. Senin kaç tane taş var? O bende bir altmış, bir tane altmış bir. Benimki altmış bir artı otuz dört. otuz.
Bende mi taş az kaldı.
Ha, bende de yani az.
Burası bizim havuzumuz. Kimse gelemez Utku.
Hı hı.
Acıkmışız oğlum ya. Ne olacak?
Bilmem. Ben acıkmamışım.
Ana buraya nasıl gireceğiz?
Dur ya sen ki sen şuradan gir. Gir.
Nerede?
Burada.
Oradan nerede?
Şu taş koyduğum yerden.
Zombi geliyor ha.
Ya bir şey olmaz. Yanar ki. Ha, ha.
Aa elinde ne var bak.
Ya o bir şey değil. Boktan şey. Siktir git.
Çok küfür ediyorsun.
Ha? Vuruyor.
Geliyor arkandan.
Ya aman. Şu oyunda şu boklar var. Git şuradan. Salağa bak. Mal gel. Gel hadi gel. Gel.
Öldürdüm.
Eve giriş yeri daha iyi olmuş lan.
Nasıl?
Şuradan yandan giriyoruz ya, buraya da kapı koyayım.
Bilmiyorum, olabilirdi.
Bak şu şeyleri de kapatırız.
Hı hı, tamam.
Çekeyim mi alttaki şeride de? Şöyle.
Yok ya, yok.
Niye ne?
Yok. Ha, şu kenarı da kapatalım. Çok kaldı. İyi olmuş mu?
Hı hı.
Ondan böyle yaptığım zannettim. Kapıyı niye böyle koydun?
Nasıl koyayım?
Dışarıda.
Dışarıda mı?
Dışarıda dediğim böyle durmaz ki bu kapı. Yani böyle şey olmaz.
Yok.
Tam ben koyarım. Ha, burası eve girmek için. Ben koydum kapıyı. Ha?
Hı?
Şimdi o. Ya gene olmadı da boş ver, oldu ya.
Aslında buradan da maden yapılır ha.
Hı. Bak güzel.
Ne?
Hı hı. Elimdekiler demir.
Hı.
Bakayım demir nasıl koyayım. Tam gerek yok, koymuyorum ama. Aslında.
Ne oldu?
Hı, bilmiyorum ya, ne yapsam.
Buraya ikinci katı çıkabiliriz bak.
Bilmiyorum ya, gerek yok. Ne koyuyorsa zaten.
Yok hani böyle.
Hı.
Hı.
Perfect madeni.
Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kuzenim kanalına abone olmayı unutmayın. İsmi Mevlüt Yürükuslu. Benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videomuza. İyi günler. Görüşürüz. Kapattım.